Pembe yapıyorsun. Tamam mı? Yapraklarını da yeşil.
Mustafa öğrenebilir mi ki ya?
Öğrenir.
Bilebilir mi?
Bir dakika.
Hmm.
Ne?
Al al bak önüne koydu Mustafa al.
Bak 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 bak.
Bak bak burada burada oğluş hadi.
Ya kendim. E bunu mu?
Hadi oğluş hadi ye ye. Aman ye nereden çıktı ya? <laughs> Boya hadi oğlum hadi. Hadi oğluşum. Bak ablanın verdiğiyle, verdikleriyle boya oğluşum. Bak görüyor musun? İlla ben seçeceğim diyor ya. Oğluş.
Hayır anne, sayı alıyor. Öyle bir.
Ne yapıyor? Sarı mı alıyor?
Evet.
He.
Yap.
Oğluş bak o sarı değil. Oğluş. Bak bak. Bak şunu içini pembe yapacağız. Bu kenarlarını da yeşil. Bu çok kolaymış değil mi Hatice?
Evet.
Evet.
Aslında bu da daha kolay değil mi anne?
Bu da kolay ama o birazcık daha fazla yani. Ama şu çok kolaymış. Sadece iki renk bu. Mustik hadi şuraya boya hadi oğlum. Getir. Bak şuraya pembe boya hadi bakalım. Hayır elindeki değil. Elindeki değil. Ablası oğluşa pembe ver. Heh, evet o yapraklarını yeşile boya.
Canım, ay benimkini boyamıyorum.
Dur dur hepsini atlama hepsini atlama Mustik.
Hadi sen buraya boya hadi.
Hatice hadi sen göster istersen.
Şimdi ilk önce pembeyle boya.
Pembeyle boyayacak benim kızım da orayı boyuyor. Ha, çok güzel. Ama valla sen nerayı boyarsan Mustik oraya geliyor.
Mustafa istersen, Mustafa istersen e, pembeyle benim bana yardım edebilirsin.
Hatice bak ben sana diyeyim. Hmm.
Bak burada pembe var küçük, bana yardım edebilirsin.
Evet güzel bir pembe var ama Mustafa ta oraya nasıl uzansın kızım ki.
O sana.
Bu da çok değişik bir çiçekmiş ya, renk renk.
Evet, çok değişik. As- aslında ben bunu daha yeni bulmuştum. Masanın altındaydı.
Hmm. Aferin sana. En güzel çiçek büyük olan pembe. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Mustafa'nınki de çok güzel.
Mustafa'nınki de güzel de Mustafa bilmiyor ki ya boyamayı. Mustafa öyle boyalarla oynuyor valla.
Bana mı ben? Bana mı? Aferin oğlum.
<laughs>
Aferin.
Aferin oğlum. Kız bu kafanda ne kadar çok toka var kız senin. He?
Evet.
Hepsini doldurmuşsun kafana.
Evet.
<laughs> Ne kadar çok toka takmışsın.
Evet.
Alış. Alkış oluşa.
Yayın mı açtın sen?
Yo. Seni çekiyorum ben. Bak bak sarılık bir şey yok ki ya.
Bugün.
Bak şunlar şu tepedekiler sarıymış Hatice. Bak burada bununki gibi yap diyor. Şu tepedekiler sarıymış. Onları boyayalım. Neyse sen önce hadi bakayım çiçeği bitir.
Evet.
Hadi bakayım hızlanalım.
Arkadaşlar bunun adını biliyor musunuz? Bunun adı papatya.
Papatya mı?
Evet.
Vallahi o papatya değil anneciğim ya.
Hayır, papatya.
Papatya benziyor da papatya değil o.
Ne peki?
Bilmiyorum ki ben de değişik farklı bir çiçek bu. Renk renk. Ne?
Bu ne var?
Hadi bakalım. Boya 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 boya.
Anne kapatmış.
<laughs>
Çünkü ben videoda
Çünkü sen biraz vallahi çok yavaş yapıyorsun. Ee nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
iyi gidiyor.
İyi gidiyor mu? Evet, morumuz olmadığı için bu çiçeği sarıya boyamaya karar verdik.
Evet.
Hatice'm sarıya boyamak istedi. Evet, şuradaki şu kırmızı çiçeği de turuncuya boyadık.
Evet.
<laughs> Altındaki kırmızıyı da pembe yaptık. <laughs> Ne yapalım yani? İlla aynısı mı olacak canım? Bence Hatice'ninki daha güzel oldu. Ne dersin?
Evet, Mustafa'daki böyle oldu. Çok kötü oldu.
Mustafa zaten yapamadı ya. Boş ver Mustafa'nınkini. Hadi bakalım.
Evet.
Aa vallahi bitmiş Hatice. Çok az kalmış ya resmimize.
Evet. Evet.
He? Hadi bakalım şu kalanı da boya hadi.
Evet.
Abo yoruldu benim kızım vallahi.
Hayır, ben bayıldım.
Bayıldın mı? Eyvah. Hadi hadi. Hadi Hatice hadi.
Kalem, kalem, kalem.
Kalem de mi yok?
Kalem.
Nerede kalem?
Kalem.
Tüh ya.
Kalem kayboldu. Neyse elimle boyayayım.
Neyse boya boya hadi. Aa nerede sarın? Sarın nerede?
Elimle boyuyorum ya.
Kız elle boyanır mı? Hadi bakalım. Devam edelim.
Elimde boya var ya bak.
Hmm.
Neredesin lan?
Düştü mü ya? Yere mi düştü?
Evet.
Aa eyvah, nereye düşmüş? He tamam.
Sandalyemin altına gitmiş.
Gel bakalım hadi. Hadi bakalım. Aferin sana, aferin.
Arkadaşlar bu da adı pastel boya.
Hmm.
Bu anaokulu içinde. Değil mi anne?
Evet.
Ben anaokulundan korkuyorum. İşte biz de eve getirdik bunu.
Evet.
Evet.
<laughs> Evde yapıyoruz. Hadi ya bitir ya, hadi ya. Vallahi sen hiç yapmıyorsun ya. Küseceğim artık arkadaş ben sana ya. Bir yap diyorum, bir şey yap diyorum, hiç yapmıyorsun etmiyorsun ya vallahi. Küstüm gitti ya, küstüm gitti. Oo çok az kaldı. Çok az kaldı vallahi. Bayağı az kaldı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oley, oley, oley.
Bakalım bu bakalım bu yası hangiymiş. O yası da sayıymış.
Bakalım. Evet Hatice'm orası da sarı.
Şu yası da sayı, bu yası da.
Hı hı.
Hatice'm senin, senin çiçeğin daha bir iç açıcı oldu bence.
Evet, çok güzel bitti.
Evet. Bitti mi ya?
Evet.
Bir tane çevir bakayım.
Hayır, hayır, hayır ben bir, iki, üç değil.
Dur dur dur. Ha, bir iki üç yapacağız, tamam.
Bir.
Bir.
Hayır ben diyorum ya.
Affedersin, tamam sen de.
Bir, iki, üç. Ta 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 ta.
Ta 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 tam. Aa, ne kadar güzel olmuş ya arkadaş. Dur dur sen yaklaşma. Dur. Bakın esas çiçek şu kenardaki arkadaşlar. Bizim yaptığımız da bu. Bence Hatice'ninki daha bir iç açıcı olmuş. Daha bir böyle cıvıl cıvıl. Tam yani bahar havası. Tam bir bahar çiçeği değil mi Hatice'm?
Evet.
Evet.
Keşke bize de böyle kuşalı çiçeği olsaydı değil mi?
Değil mi? Yok ya işte ne yapayım, yok. Neyse bakalım. Hadi o zaman hoşça kalın.
Bir tane daha yapıyor, bu da son.
Kendinize dikkat edin.
Bir tane daha yapıyor, bu da son.
Bye bye.
Bir tane daha yapıyor.